Bunu hep açmayı unutuyorum. Şimdi başlayacağım. Neyse dur. Arkadaşlar herkese merhaba. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber yanımda Fehmi.
Mustafa.
<laughs> Bugün Granny 2'yi biliyorsunuz ki ben seri yapıyorum. Extreme modda.
Ortamıza geçsene sen. Ortamıza geç.
Tam ortanıza geç.
Arkadaşlar dışarıdayız.
Dışarıda oynuyoruz arkadaşlar. Aa, polis geçiyor. Arkadaşlar bağırış çığırış oyun yani. Neyse. Extreme modda başlayacağız. Bakalım nasıl olacak. Altımıza edebiliriz yani.
Mustafa nereye bakıyorum? Ben ekrana bakıyorum. Kameraya bakmıyorum.
Arkadaşlar 30 abone olduğumuzda anılarımı anlattığım videosu çekeceğim.
Arkadaşlar 30 bin abone olak ya lütfen.
30 bin mi?
<laughs> Ay 30 video pardon.
Ben de
30 abone.
Tamam hadi.
30 bin olmadım. Sen ne diyorsun?
Tamam, tamam hadi.
Arkadaşlar gözünüzü seversiniz lütfen.
Tamam hadi sıçtık batırdık, hadi sıçtık batırdık. Başlıyoruz. Ay!
Var mı?
Grandpa bazen şu tekne yerinden çıkıyor Allah'ın cezası.
Var mı birader?
Sen boş versene, hayale çok şey.
Evet ya.
Arkadaşlar Allah'ınızı peygamberinizi severseniz 30 like yok la 30
Hayalet maymuna benziyor.
Şunu biraz büyüteyim de.
abone yapın.
Heh.
O çok büyük oldu.
Bir şey olmaz.
Hı.
<laughs> Dur, Granny nerede?
Arkadaşlar 30 abone olalım lütfen.
Tamam hadi 30 abone olacaklar.
İnşallah.
Aa! Aa! Geliyor, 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 geliyor. Allah.
İnşallah yapıştırdı.
<laughs>
Oo, çok büyük ya.
Ya yine Granny 1'i bitiremediğim gibi bitiremeyeceğim bunu ya.
Bitiremedi mi Granny 1'i? O çok zor ya.
Extreme modda, Extreme modda bitiremedim.
Granny 1 zor. Çok zor.
Evet.
Anahtarı al bunu al. Anahtarı al bunu al.
Arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse AS çekeceğim.
10 like mı?
AS çekeceğim. 10 like gelirse AS çekeceğim.
10 like. Ya 30 like arkadaşlar. 30 like.
Hadi.
30 like olsun bizim olsun.
Tamam. 30 like gelirse
Arkadaşlar arkadaşımın şerefine lütfen.
30 like gelirse 30 like gelirse AS çekeceğim.
Kıyamam.
Arkadaşlar bir dakika, bir dakika. Lan gelsenize. Neyse. Arkadaşlar evet. Ya şu parmağımı yiyeceğim. Vallahi yiyeceğim şu parmağımı.
Evet arkadaşlar. <laughs> Parmağa bak.
Ya senin ben var ya. Geliyor. Geliyor kaç. Geliyor kaç. Kaç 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 kaç. Ya yedi bizi. Yedi. Yaşlı başlı kadın yaptığı işten hoşlanıyor ya.
Bak ilk önce böyle bekle, ondan sonra ağzı bile kan ya.
Hı. Dişlerini.
Ağzı kan mı?
He.
Hı, ağzı kan.
Görmedim lan.
<laughs> Evet, çapa gibi.
Dişleri de çapa gibi. Çapa dişli kız.
Lan. Heh.
Bak yine gelecek Allah'ım. Dur ya ben bunları fake atsam ya.
Ha gel.
Ben bunu dur.
Dur
Biz bu
Şey yapacağım.
gerçek gerçek.
oyunu nasıl bitireceğiz?
Bu oyun bitmesi çok zor ama. Cidden çok zor.
Gerçekten çok zor.
Onu yap, bunu yap, onu yap, bunu yap. Bitmiyor. Evdeki hiçbir şey çalıştırılmamış ama.
Dur.
Abi. <laughs>
Abi biraz. Bek. Hadi ya.
Oğlum bu kadar korkak mısın lan?
Geldi geldi geldi.
Oğlum korktum lan.
Ay.
<laughs> Hayalet gibi geldi.
Ulan aklım çıktı. <laughs> Bunun bağırmasından ben korktum. <laughs> Bunun bağırmasından ben altıma ettim.
Ben de lan.
Ya gerizekalı ya. Burada olduğumu biliyor yine gidiyor ya.
Bak bak. Uy, altıma ettim ya.
<laughs> Bisikletini al eve gel. Oğlum ben bunlara ya eksprim
Ya yürü o kadar korkak ya.
ya hayır.
Ben deneyeyim mi?
Ben.
Hayır.
Mustafa'nın kulağı. Şaka mı? <laughs> Bir de gösteriyor ya.
Nasıl kulak güzel mi? İsteyenlere verebilirim.
Maymun. Deli.
Bizi yiyorlar resmen.
<laughs> 18 aboneden 17 aboneye düşmüş. Ya.
Ne?
Evet 17 aboneye düşmüşüz.
Çünkü güzel videolar çekemiyorsunuz.
Nasıl güzel videolar çekemiyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz bize bana hakaret ediyor.
İnsan gibi videolar çekmiyorlar arkadaşlar.
Ne çekiyoruz?
Çünkü beğenmiyorsunuz.
<laughs> Tamam lan cesaretimi topladım şimdi gidiyorum.
Allah'tan başka kimseden korkma kardeşim.
Birazdan bağıracağım.
Gitmez olaydı.
Lan burnunda anahtar var.
Ne?
Burnunda anahtar var.
Evet.
Evet. O anahtarı alacağız.
Nasıl?
Bu
He şeyde.
şey kamera odasının anahtarı. Ya hayatını şimdi.
Ya ben bir yerlere gideyim. Öldüğüm zaman şey yaparım. Hadi hadi.
Oğlum bak zaten 4. gündeyiz. Tamam al hadi bunu sen oyna. Hadi.
Ay vallahi korktum arkadaşlar.
<laughs> Bak Grandpa gelecek şimdi. Ölürsem kardeşim oynayacak. Kardeşim de ölürse bitecek. Ve öldüm. Ölmedim.
Lan.
Tabloyu düşürme oğlum gitsene. Şimdi kardeşim oyna.
Ben ortaya geçeceğim.
Her yerde girdi.
Ay. Biz şuradayız.
Hadi sene. Şöyle. Otur lan yerine.
Ay ay.
Ay. Ay, beni öldürüyorlar lan.
Sonuncu gündeyiz.
Kapatacak kapatacak. E ondan sonra nasıl geri canlanıyor ki? Arkadaş.
Yalancı.
Nasıl yani? Gidiyorum.
Dur bu sefer şey normalde oynayak bu sefer.
Görünmezlik modu var mı?
Yok lan ne görünmezlik modu.
Ama bug'lar var.
Evet. Normal mod arkadaşlar.
Lan bak yapalım, bak bak. Bak yapalım.
Dur bir dakika.
Bak yapalım aga.
Ekstra mod.
Aga bak yapalım.
Oha çocuğa bak.
Bak yapalım bak.
Sadece Granny olsun mu? Yok ikisi olsun ikisi. Biraz küçültelim şunu.
Bak.
Ay.
Arkadaşlar Granny 3'ü de çekeceğim.
Şu dışarı göstereyim.
Onu dışarı gösterip de ne yapacağım?
Ay.
Ne dışarı çıkıyorum ne bir işe geliyorum 7-24.
Ne bir işe gidiyor.
Ya beni de gösteriyorsun.
<laughs> Çocuk geç bakayım.
Çiçek gösterme lan çocuğu.
Öleceksin şimdi.
Neden?
Kapıyı açmadan önce birazcık düşün.
Ya Experiment
Kapıyı açmadan önce birazcık düşün.
Düşündüm. <laughs> Düşündüm gidiyorum.
modda oyunu bitirmek çok zor ya.
Harbi.
Emirhan Kurumayız biz oyunu bitireceğiz.
O kadar bebek misin? Bir de Saadettin'e, bir de abine diyordun.
Gireceğim ben buraya.
Hayır.
Aa şey, ben bu Granny ile Grandpa'yı öldürebilir miyim?
Evet.
Tam şuraya sokacağım onları.
Nasıl sokacağım?
Bak bunu çalıştır sonra bir yere kaç.
Sonra. Neden? Beni öldürüyor.
Çünkü sese geliyorlar.
Aa dur. Kapıyı kapatacağım. Hayır, ben buraya geleceğim sonra hemen
Eğil bari eğil.
sonra hemen çıkacağım.
O şeye baksana, şeye baksana.
O. Bir de ölüyormuşum.
Ay kafam.
Ha. Çok. Kaç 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 kaç.
Ananana.
<laughs> Evet. Sıra bende.
Kafası da geliyor ya.
Bak yine ölürsem biter ya. Bu sefer var ya.
Hayır bitme.
O bak otoban elekten <laughs> ortaya ben geçeyim. Dur ortaya ben geçeyim. Ortaya ben geçeyim. Çekil.
Hayır ya.
Oğlum.
Hayır hayır.
Lan hiç kimse gözükmüyor.
Aa! Oo ne yapıyor?
Aa bakın.
Neyse.
Ezdiler beni.
Hadi böyle oynayın. Ya oğlum ortaya ben geçeyim. Ay. Oğlum. Ya Mustafa kalk oradan. Ya kalk şuraya.
Ya!
Can ocağına gittim. Oğlum 2 saat bekliyoruz hadi.
Açan. Aa! Aa ya bozdum.
Parkta oynamayı, video çekmeyi sonuçları.
<laughs> Bak bu sefer o elektroşok tabancasını bulursak var ya sabaha kadar vururuz onlara.
Ya ben biliyorum. Ben biliyorum elektroşopun nerede olduğunu.
Nerede?
Ama işte yakalanacağım.
Ay dede orada orada.
Yakalanacağım işte elektroşopu bulduğum zaman. Orada hep geziyor.
Bazenleri buradan çıkıyor.
Grandfather.
Bazenleri buradan çıkıyor.
Evet.
Aa! Ay ödüm koptu. Bulduk bulduk.
Hatta her burada çıkıyor.
Sabaha kadar vuracağım şimdi onu. Nerede o?
Dur ses çıkarayım da. Tamam. Ulan Granny şimdi seni vurmazsam. Ya Granny gelecek ya Grandpa gelecek.
Grandpa gelsin, onu öldürmek istiyorum.
Grandpa.
Grandpa.
Kim geliyor?
Hadi.
Hadi.
Birisi geliyor.
Bunlar sağır mı?
Birisi geliyor, dur.
Nereden biliyorsun?
Grandpa gelecek.
Ama Grandpa değil.
Vuramadım.
Ha.
Gelmiyor da.
Düştü düştü.
Üstüne düşün.
Düşsün ne olacak?
O.
Al.
Düştüğüm gibi kalkarım.
Aa, alamıyorum ya.
Aa.
Oğlum kim çaldı lan seni? Ya çekil lan.
Grandpa çalmıştı.
Dur şu Grandpa da gelsin.
Ev bunların içine giremez ki.
Hadi. Yok gelmedi.
Giremez de öne gelir.
Güzel.
Ondan sonra vururum ona.
Evet.
Kaç saniye uyuyordu lan bunlar?
10.
Dursana gari gerizekalı.
Aha bu canlandı.
Aa, canlanıyor, canlanıyor, canlanıyor.
Aha.
Yo, canlanmıyor.
Canlanıyor.
Şerefsiz.
Hayalet gibi gitti.
Gel gari lan.
Uykum geldi abi ya. Eve gitsem.
<laughs> Şu video bitsin de öyle gidersin.
Akşam oldu.
İyi hadi sen gideceksin.
Dur ya.
Ya Grandpa gel gari gerizekalı.
Dur bir ses çıkaralım. Şimdi gelecek anlamızı iyice. Neyse.
<laughs>
Oğlum tamam ha.
Oğlum çık ya, korkuyor musun?
Hakikaten ya. Oğlum ben bunlara bayılacağım.
Hakikaten bebe.
4 oldu.
Saat kaç oldu? Nerede
10 saat sonra.
Ya bunlar zil çalıyor ya. Valla çıkacağım kafanıza sıkacağım ya.
Ya çık ya. Artık sen çıkarsın.
Artık
Abi yemin ederim korkan tekisin ya.
<laughs> Aa.
Ah.
Bir bakayım şöyle.
buradayım.
Aa bu ayakta kaldı.
Abi Allah.
Ayakta öldüreceğim. Allah Allah. Aa Grandpa da. Lan!
Onu neden vurdun?
Ah tamam. Geber.
Ananı şey anahtarı anahtarı. İlk anahtarı.
Anahtar nerede?
Cebimde gel ya.
Abi oğlum.
Lan eğilsene sen. Eğil.
Ha, tamam.
Al. Ay, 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 ay.
Üst kata çıkacağım bir de. Üst kata çıkacağım. Bunlar üst katta canlanıyor.
Ne?
Kamera odasına gideceğim. Dur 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 dur.
Bu oyunu bitirmeden kapatmayacağız.
Ya yürü git. 30 dakika video olur, ondan sonra geri.
Şu an.
Çık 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 çık. Bu Granny de tırmanabiliyor mudur lan? Bilmiyorum lan. Uy.
Oğlum anahtar.
Anahtarı bak.
Oğlum anahtar bu kapıyı arıyor.
Şuraya girelim. Buradan ne çıkıyor? Aa ya tekne anahtarı çıktı ya.
Ya bu ne ya?
Buradan ne?
Ama
Kaçarsın ama fotoğraf.
tekne anahtarı mı?
Şunun içinden ne çıkacak acaba? Şey bulmamız lazım bizim.
En alta bakmadım.
En altta bir şey yok ki oğlum. Her çekmeceden bir tane şey çıkıyor. Yani bir tane anlatamadım şimdi.
Malzeme çıkıyor.
Oğlum şimdi altıma sıçacağım ben ya.
Eşya çıkıyor işte ya.
Ya ölürsem ne olacak? <laughs> Evet. Ya korkuyorum ya.
Ben gideyim.
Hadi görüşürüz. Ya Allah cezanı vermesin.
Arkadaşlar görüşürüz. Ben eve gidiyorum. Çünkü çok akşam oldu.
Çok akşam oldu.
Hadi görüşürüz. İyi akşamlar.
Baba baba. Ya şu parmağımı. Hadi görüşürüz Mustafa. Evet arkadaşlar, biz de bir videonun daha sonuna gelelim.
Oynamadım bile.
Evet oynadık. <laughs> Oynamadık arkadaşlar.
O oynadın.
Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz diyoruz. <laughs> Hadi arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Bu tarz videonun devamının gelmesini istiyorsanız video like atıp kanala abone olabilirsiniz. Hadi görüşürüz. Bay bay.